Milli takımımız iki bin iki FIFA Dünya Kupası'nda çeyrek finale
Yarı finalde kim vardı? Güney Kore, biz, Brezilya, Almanya.
yükseliyor.
Bize orospu evladı <laughs> Brezilya geldi. Almanlara Kore geldi.
Çeyrek finalde Türkiye. Şenol Güneş ve talebeleri büyük bir mutluluk
Mehmet Demirkol'a bak.
yaşıyor.
Videomuzun bu bölümüne çeyrek finalde rakibimiz olan Senegal maçıyla başlıyoruz. Dünya Kupası'nda çeyrek finale kadar
İngiltere, Belçika elenmiş. İngil- Danimarka elenmiş. İsveç elenmiş. Biz Japonya'yı eledik. Sonra Brezilya İngiltere'ye geldi. Onlar İngiltere'ye çaktı. Güney Kore gitti İspanya'ya çaktı şaka gibi. Almanya Amerika'ya çaktı.
nasıl geldiğimizin hikayesini izlemediyseniz birinci bölüme hemen aşağıdaki açıklama kısmından veya sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak ulaşabilirsiniz.
Ama tarihin en büyük sürprizlerinden biriydi. Mesela Hollanda gruptan çıkamadı. O yani bildiğin Marco Overmars'lı, Patrick Kluivert'lı, Hasselbaink'li o kadroyla Arjantin gruptan çıkamadı. Crespo, Ortega, Batistuta, Veron falan, Almeida. Çok ilginç bir turnuvaydı yani.
Evet. Senegal Fransa'yı yenmiş işte.
Cruyff mu? Yok eben ama amına koyayım. Ne Cruyff'u ya?
İkinci bölüm. Türkiye, çeyrek finalde o turnuvanın bir başka yıldızı olan Senegal'le eşleşiyordu.
Yok canım ne Van Basten'i amına koyayım ya. Hollanda milli takımının kadrosunda Van Nistelrooy vardı galiba. Kluivert, Van Hooijdonk, Hasselbaink. Ya ne Maradona'sı oğlum, ne diyorsunuz amına koyayım, manyak mısınız siz?
Formunun zirvesinde bir takımla oynayacaktık ve bu maçı kazandığımız takdirde Dünya Kupası'nda son dört takım arasına girecektik.
Ve Türk futbol tarihinin en önemli maçı başladı.
Adil, Senegal'in kalecisini hatırlıyor musun lan?
Kim abi?
Tony Silva size gelmişti.
He.
O var kalede. El Hadji Diouf.
Sergen hocam düşünüyor.
Ceza alanımızda tehlike Fadiga. Son anda müdahale, ikinci pozisyon. Gol çizgisi, hakem hayır diyor. Hakem hayır diyor.
Oo.
Yardımcı hakemin işareti var, offside. Vurulduğu anda top Kamara'ya çarpıyor ve açık bir offside.
Maç birden eştileşti.
Evet. Orada olmasa gol. Direkt kaleye gidiyor top.
İlk bölüm beş yıl önce abi bu arada.
Şimdi Hakan'a doğru offside yok ve Hakan. Hakan iyi kontrol ve gol pozisyonu, sol ayak. Sağ ayak şimdi. İkinci pozisyon Hasan. Hasan hadi Hakan at. Gol pozisyonu. Olmuyor, olacak şey değil, olmuyor.
Buna kodumun oğlu. Fener olsa tavana koymuştu bunu amına koyayım.
Hakan iyi kontrol ve gol pozisyonu, sol ayak. Sağ ayak şimdi. İkinci pozisyon Hasan. Hasan hadi Hakan at. Gol pozisyonu. Olmuyor, olacak şey değil, olmuyor.
Belliymiş zaten orospu çocuğu.
Şu yolda Ergün sokuluyor. Orta Hakan. Hakan atamıyor. Dokunamıyor Hakan.
Hain. Suçur.
Okan Buruk çok oynamadı ya. Ümit Özat, Okan Buruk bunlar çok oynamadı Nihat. Ya yedekler de hep.
Milli takımımız terinin son damlasına kadar savaşıyor, Türkiye'yi ilk kez yarı finale taşımak için başa baş bir mücadele sergiliyordu.
Bak chatte gördü ya, Okan sakat yazıyor büyük harflerle. Bak bak Okan sakat yazıyor. Bak bir sikten haberi yok. Okan kadroda amına koyayım. Brezilya maçında da şey, Costa Rica maçında da süre aldı. Bir kişiden gördün ya amına, Galatasaraylısın savunacaksın ya. Okan sakattı. Hem bir sikten haberin yok.
Ben Ahmet ama konuşuyorum.
Milli takımımız pozisyonlara giriyor ancak istediğimiz gol bir türlü gelmiyordu.
Rüştü niye hep hatalı çıkıyor? Beyler Rüştü bu turnuvanın altın on birinde, haberiniz olsun. Rüştü olmasa elli kere falan elenmiştik. İlhan Mansız.
Ve hakem maçı bitirdi. Sevgili seyirciler, doksan dakika tamamlandı.
Rüştü'yü bu turnuvadan sonra Barcelona aldı zaten.
İki takım da gol bulamayınca maç artık uzatmalara gidiyordu. Ve uzatmalarda o yıllarda yeni uygulanmaya
Sergen sakattı işte. Sergen sakattı burada.
başlayan altın gol uygulaması uygulanacaktı. Şimdi daha dikkatli olmalıydık. Atılacak herhangi bir gol maçı bitirecekti.
Beyler altın gol geri gelsin ya.
Bence gerek yok.
Niye? Çok güzel bir şey değil mi amına koyayım?
Yok abi. Uzatmalar, penaltılar ideal.
Bence de gerek yok.
Abi bence çok güzel ya. Koydun koydun, koyamadın siktir git.
Yok ya. Şu anki güzel abi.
Ha.
Oldu ki balla göte bir tane atıldı amına koyayım. Ne olacak?
Tamam amına yemeyeceksin amına koyayım.
Yok. Oldu kafaya göte başı çarptı girdi kaleye.
Arif sıyrılamıyor ama Ümit Davala ile hatamız sürüyor. Ümit. Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan! Yarı finaldeyiz! Yarı finaldeyiz! Gol! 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 Yarı finaldeyiz! Türkiye yarı finalde! Türkiye yarı finalde!
Şahane bir gol.
Dünyanın dört büyük takım arasındayız. Şenol Güneş ve işte Osaka'dayız. Nagoya Stadı'nda muhteşem bir sevinç. Altın gol altın!
Ünal Karaman'a bak, Ünal Karaman'a.
Nagoya Stadı'nda muhteşem bir sevinç. Altın gol altın! Unutulacak bir gol değil bu. Yarı finaldeyiz sevgili seyirciler. Yarı finaldeyiz.
Muazzam bir olay, muazzam.
Ha Yalçın Çetin ağlıyor ya.
Bileğimizin hakkında kazandık Yalçın. Çok büyük futbol oynadık bugün.
İlhan Mansız'ın doksan
Senegal'in hakkından iyi nokta mansız geldi.
<laughs>
Bileğimizin hakkında kazandık Yalçın.
<laughs>
<laughs> Çok iyi başlık.
Çok büyük futbol oynadık bugün.
İlhan Mansız'ın doksan dördüncü dakikada bu unutulmaz golüyle artık yarı finaldeydik. Yarı finalde rakibimiz daha önce ilk grup maçında karşılaştığımız
İşte bu çok gaza geldik ya. Kükremiş sel gibiyiz. Ay yıldız coştu bir kere. Artık engin neresi ulan dur. Brezilya bize zincir vuracakmış. Şaşarız. <laughs> Bana. Tamam da biraz ama sakin amına koyayım ya.
ve son dakikalarda elimizden kaçırdığımız Brezilya'ydı.
Korkunç amına koyayım ya.
Artık tüm Türkiye kenetlenmişti. Bir tarafta dünya futbolunun devi, bu kupayı defalarca kazanmış olan Brezilya, diğer tarafta Şenol Güneş ve öğrencilerinin herkese peri masalı yaşattığı inançlı,
Tamam da bu ne ananızı sikeyim. Marcos, Lucio, Edmilson, Roque Junior, Juninho, Kleberson, Gilberto Silva, Cafu, Roberto Carlos, Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho yedek amına koyayım ya. Yedeklere bak.
Ee,
Yedeklere bak. Yedeklerini sayıyorum. Rogerio Ceni, Dida, Ricardinho, Belletti, Junior, Denilson, Vampeta, Edilson, Kaka. Ronaldinho kadroya girememiş ya da sakattı büyük ihtimal.
muhtemelen amına koyayım.
Cezalıymış, cezalı, cezalı yazıyor. Ananızın amına koyayım sizin ya.
Bizim yedekler nasıl? Ömer Çatkıç, Zafer Ankara Gücü'nün kalecisi, Emre Aşık, Ümit Özat, Hakan Ünsal, Abdullah, Tayfur, Okan. Okan sakat da abi. Okan sakat. Yoktu turnuva. Amcık. Mustafa İzzet, Nihat Arif.
Ve savaşçı bir takım, Türkiye.
Milyarlarca insan evet. Televizyonlarının başında şu anda
Korkunç ya. Bir yüz kilo burada ha.
Türkiye'nin Brezilya'ya nasıl kafa tutacağını merak ediyor.
Juninho Lyon'daki.
Koltuklarınıza rahat rahat oturun. Sizleri burada gururla, başarıyla temsil edecek olan bir milli takımınız var. Ve yarı final başladı. Başarılar Türkiye.
Değil değil. Ee, bir sonraki sene. Nihat iki bin iki iki bin üç. Nihat burada daha Beşiktaş'ta.
Bu maçı kazanan Dünya Kupası finaline çıkacaktı. Bu yüzden iki takım da
Yok ya da devre arasında gitti. Ama bu gittiği zaman da oynamadı. Nihat iki bin iki iki bin üç senesi senin söylediğin. Yani bu turnuvanın bittiği zaman Kovacevic Nihat.
çok gergin olarak maça başlamışlardı. Yapılacak en ufak hata finale bir adım kalmışken kupa dışında kalmak demekti. Hırs ve mücadeleyle finali istiyordu.
Fatih'ten orta. Alpay vuruşçu son anda Marcos. Son anda Marcos. Yerden Ronaldo, sağ kanatta Cafu boş. Cafu cezalarında haydi Rüştü diyoruz. Vuruş Rüştü, bravo Rüştü.
Yıldızlar Topluluğu Brezilya, grup maçındakinin aksine daha iyi bir futbolla geliyordu üstümüze. Peş peşe gelen ataklarında kalesinde gittikçe büyüyen bir efsaneyle tanışıyorlardı.
İşte.
Yine Rivaldo, vuruş, bravo Rüştü. Yıldıray ve faul. Emre vurdu, out. Roberto Carlos, Roberto Carlos vuruş, bravo Rüştü. Yine bravo, yine bravo. Roberto Carlos, Ronaldo'ya doğru, Rüştü, Rüştü.
Rüştü be amına koyayım.
Yine Rüştü, yine Rüştü.
Ronaldo. Ronaldo vuruş ve top ağlarda. Nihayet
Bu çocuğu burunla attı. Amına kodum ne oldu? Burunla vurdu amına koyayım.
Ronaldo.
Bunu da tutuyor Rüştü.
Ronaldo vuruş ve top ağlarda. Nihayet attı Ronaldo. Ne yapsın Rüştü. Dakika kırk dokuz. Müdahalesini yapıyor
Şuraya bak, beş kişi peşinde orospu evladının ya.
ama maalesef topun çerçevenin dışına çıkmasını sağlayamıyor. kırk dokuzuncu dakikada Ronaldo'nun attığı golle Brezilya milli takımımız karşısında şimdi bir sıfır önde. Roberto Carlos ceza sahasına vuruş ve top dışarıda. Denilson. İlhan ceza alanına sokuldu. Vuramıyor ve top dışarı gidiyor, korner. Hasan Şaş ondan orta geliyor. Hakan yükseldi, vurdu Marcos. Mükemmel bir vuruş. Orta hazırlığı. Orta geldi, İlhan out. Maçın son düdüğü çalıyor. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler milli takımımız. Bize yarı final sevincini, finale çıkabilme heyecanını yaşattınız. Teşekkürler çocuklar.
Unutulmaz maçlarla adeta peri masalını yaşadığımız turnuvada rüyamız sona eriyordu.
Lan hep ucundan ucundan be.
Bu turnuva futbol tarihimizin en unutulmaz ve en yukarı çıktığımız turnuvasıydı.
Bütün şey diyorlardı bize, kahraman Türkler.
Eyvallah eyvallah.
Biz daha sonra Güney Kore ile yaptığımız
Gazetenin reytinglerine bak. Taka taka oyuna girmiş beyler, nasıl oluyor ya? Bastonla girdi herhalde.
üçüncülük maçını üç iki kazanıyor, Brezilya ise finalde Almanya'yı iki sıfır
Kakaya bak.
Daha çocuk ama.
yenerek kupayı kazanıyordu.